Çok güzel, çok güzel, harika bu. Güzel. Daha mutlu ol. Güzel, güzel, harika, harika. Elini kulaklığın üstüne koy. Bu çok güzel.
Böyle mi kardeş, oluyor mu?
Oluyor da kardeş, benimle konuşma, sen dediklerimi dinlerken bir yandan da yapmaya devam et.
He tamam kardeş, konuşmuyorum.
Güzel. Şimdi iyice gaza geliyorsun. Güzel, vücut dilini kullanıyorsun. Seviş kamerayla. Seviş kamerayla. Bu. Çok güzel bu. Sen bu karıya kalbini verdin. Karı gitti başkasına verdi. Tribe gir. Tribe giriyorsun. Tribe giriyorsun. Bu. Çok güzel. Çok güzel. O nasıl hareket lan?
Kardeş böyle göz yapınca internette Illuminati diye tartışma çıkıyor. Beleşe reklam oluyor, aykıyın mı?
Ha, mantıklı, mantıklı bu. Çok güzel.
Bekliyorum seni, gel. Neredesin sevdiğim, çık. Saklambaç mı oynuyoruz burada? Aramın sormun hiç hiç. Kıyamıyorum sana, sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım, kader utansın. Gitme demiyorum sana, gene gidersin. Ama bu kez mermiyi beynine yersin.
Kürşat abi, çok önemli bir mevzu var. Kezban bacımla Yaprak yengemi kaçırdılar.
Ben zaten tahmin edecektim. Kezban nerede?
Özlüyorum seni bayan. Hasretinle yanıyorum yar.